Oh vallahi köprü altı güzel kardeşim, burası böyle serin serin. Ayol köprü altından bir çıkışımız var, görmeniz lazım. Neler oldu var ya arkadaşlar. En son hatırlarsanız Forza Horizon'da unutulmuş arabaları bulmuştuk. Sonra kardeşim dedim ben bu kadar unutulmuş arabayı buldum buldum dedim. Gideyim birazcık eğleneyim dedim ya. Beni elesinler dedim birazcık. Şu anda Eliminator'a doğru yola çıktım. Aa Mehmet'te de aynı golften var lan. Lan rengini falan Allah taklaya geldik arkadaşlar. Bu arada harbi diyorum katıksız takla. Mehmet'e de buradan selamlar. Ama hangi Mehmet'e? Videoları izliyor mu izlemiyor mu onu da bilmiyorum gerçi ama olsun. Biz yine de selam yollayalım. Alıp almamak ona kalmış kardeş. Eleyiciye gelip bir kapışalım kardeşim şurada. Yapacak çok işimiz var daha. Selamünaleyküm kilise sakinleri. Bende bir golf var, bakmak ister misiniz? Oy maşallah ne güzel araba lan o. Ama arabanın ağzını kırmışsın birazcık, ona göre oydu. Ha kırmışsın ağzını. Ha, aynen aynen kardeşim aynen. Kıskanıyorlar ya arkadaşlar, ondan dolayı bu laflar hep. Yoksa araba cillop gibi araba yani. Ulan bu kaya bunun üzerinde nasıl duruyor lan? Arkadaşlar acaba çarpsak bu kayayı düşürür müyüz ya? Şunun tipine bak Allah'ını seversen, nasıl dayanıyor bu burada? Deneyelim bakalım. Allah! Lan düşmüyor lan. Lan kaç beygir arabasın, bu kayayı buradan indiremiyor musun? Yazıklar olsun sana be. Burası Kapadokya mı abi? Bu ne böyle ya? Oo yan yan gidiyoruz golfle. Aha bulduk. Aha bekleyin oğlum. Volkswagen'la gelip aklınızı alacağım, bekleyin. Bu dağ tepelerinde arkadaşlar galiba güzel yüksek seviyeli arabalar oluyor. Ben şimdi gideceğim dağlık dağlık yerlerden güzel araba alıp şehrin içine. Ondan sonra yüksek levelli aynı bize 7 level araba gelip nasıl kafa tuttuysa gidip 1 level arabalara kafa tutacağım onunla. Göreceksiniz oğlum. Bugün intikam günü. İntikam. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz. Şimdi etrafta bir yerde morluk var mı? Morluk morluk morluk. Yakın çevrede hiçbir şey yok mu kardeşim? Bu nedir ya? Ulan bizim şansımıza da böyle olur zaten arkadaşlar. Dağın tepesine çıkarız ama bize araba vermez. Neyse gezmesi de güzel ya en azından. Arena. Küçültün kardeşim arenayı. Ne oldu? Ne oldu? Küçüldü de ne oldu? Ha? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Sağda solda hiç morluk da yok ki kardeşim. Uçacaksın, uçacaksın havalara Allah. Woohoo! Aşağı doğru. Anam taklaya gel. Anam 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 anam. 15 takla attık. İyiyiz iyiyiz. Yaşıyoruz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hayattayız hala. O değil cidden sağımızda solumuzda hiç araba yok lan. Neyse alana giriş yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi sıra araba bulmakta. Şöyle sana bir tepeden bakayım da şöyle bir Brezilya. Ey Brezilya, araba yok mu lan? Araba verin lan bana. Kardeşim ne böyle bidılımız var diye fakir mi sandınız? Araba yok mu kardeşim buralarda ya? Ulan harbi hiç etrafta gözükmüyor bir şey ya. Sanırım böyle kaldık arkadaşlar. Yine 7 level araba gelip bizi eleyecek, o olacak ya. Bu ne kardeşim ya? Biz şanssızız abi, şanssızız biz. Hiçbir yerde duman yok, görüyorsunuz mu? Bak sağıma soluma arkama sağım solum arkam sobe. Duman vermeyen köpek lan, hadi lan. Dağın tepesine de çıktık. Ormanlara da geldik. Ulan sağ tarafta bir araba da var. İnşallah gelip bize takmaz kafayı. Muhtemelen onda güzel araba var. Bundan sonra kimseye yaklaşmak istemiyorum. Geçen gün 2 level arabayla 7 levele kafa tutunca ben biraz Yusuf Yusuf oldum arkadaşlar. Korkuyorum artık ya insanların yanına gitmeye. Şuraya bak, hiçbir yerde araba gözükmüyor abi. Ulan avel avel dolanıyoruz ortalıkta. Araba indirin lan bana. Cidden hiçbir yerde yok lan. Hiçbir morluk yok lan. Allah belanı, soldan biri geliyor. Allah'ım kaç.
Bana gelmesin, bana geliyor. Vallahi bana geliyor. Basacak, kornaya basacak. Gelme git, gelme. Allah'ını seversen beni bırak. Kendinle uğraş. 9 level arabayla geldi. Allah belanı vermesin ya. Ya sen var ya şerefsiz bir köpeksin. 9 level arabayla geldi. Bak harbi diyorum, sen tam bir köpeksin. Sen insanlıktan nasibini almamış bir davarsın. Ben bunu saymıyorum. Burayı keseceğim arkadaşlar. Yani burayı keseceğim dediğim buraya kadarki kısım kalacak ama bu insanlıktan nasibini almamış davarın adını hatırlayın. İleride bir gün karşımıza çıkarsa hesabını sorarız. Bunun hemen arkasından bir eleyici daha gireceğim. Adam bitirdi, biz hala neredeyiz ya? Bizim araba gitmiyor bile. Sıkıştık biz burada, böyle kaldık. Tekrar oyna ya, tekrar oyna, bu ne ya? Bu sefer yerimi başka bir yerden seçeceğim. Bana ne, bana ne. Gideceğim ben yerimi bu sefer buradan seçemedim. Kardeşim bari bu sefer araba olsun sağımda solumda ya. Aha mor duman gördüm. Allah'ım bu sefer direkt koşacağım. Durmak yok. Bu sefer direkt gideceğim dumana ya. Ulan ne zaman beklesem bir şeyler oluyor. Yol üstünde duman arayınca bizi eliyorlar arkadaşlar. Ben bu sefer yol üstünde duman falan aramam. Direkt gideceğim. Bulduğum her dumana dalacağım arkadaşlar. Arabalardan kaçıyoruz. Yine geliyorlar, kovalıyorlar, alıyorlar bizden. Aa 4 level araba bulduk. 4 level ne yapar? Subaru işe yarar herhalde. Hiç yoktan iyidir bence. Hiç arabamız olmamasından en azından bir tane Subaru'muzun olması daha iyidir diye düşünüyorum. Güzel de bir Subaru'ya benziyor. Aa ileride bir duman daha gördüm. Ona da bakalım da öyle gidelim. Ya da boş verin, dumana bakacağım diye şimdi alandan dışarı kalırsak ne olacak? Bazen risk almak gerekir ya arkadaşlar. Ben o riski alırken elenirsem ne olur? Komik olur bence de. Buradan direkt karşıya geçebiliyoruz mu? Geçmiyormuş. Şurada bir duman daha vardı önümüzde gözüküyordu. Ona bir bakayım. Bekle beni duman. Ulan o duman kardeşim, geçebiliyoruz mu arabayla buradan ya? Ben ona nasıl gideceğim? Buradan böyle atlasak geçer miyiz? Buradan geçsin ama artık. Oğlum oyun sen beni çıldırtmak mı istiyorsun ya? Orada adam var işte, ben oraya gitmem abi. Ya da gel lan, belki araba bulamamış enayinin tekisindir. Gel. Gel buraya gel. Aha vallahi araba bulamamış enayi arkadaşlar. Gel buraya, kaçma. Kaçma gel. Bana yaşattıklarını sana yaşatmaya geliyorum aslanım. Aslanım bu zamana kadar hep ezilen taraf bendim. Şimdi ezmeye geliyorum. Kaçma, gel buraya gel. Öyle kaçış yok. Gel buraya. Nereye gidiyorsun lan? Sen rampa yukarı bu arabadan güçlü mü çıkacağını sanıyorsun? Gel. Gel oğlum gel, kaçma kaçma. Yakalarsam müç. Lan ağaca vurdum ya. Lan adam şu an hayatının kaçışını yapıyor ya. Gel lan buraya. Kıçı kırık dıbıdılıyla yaptığı hareketlere bak lan. Ayıp değil mi lan? Ben seni bırakmam ki oğlum öyle kolay kolay. Nereye gidiyorsun lan? Gözüküyor bak bak orada beyaz beyaz. Ama araba bulursa kaçarım arkadaşlar. Araba buldu galiba. Ağzına vurayım. Galiba adam araba buldu. Ha o da buraya çarpmış. Anladım şimdi mevzuyu. Aa adam araba buldu arkadaşlar. Orada mor duman var. Allah'ım inşallah yüksek levelli bir araba değildir. Vallahi aldı arabayı ya. Ne aldı ki? Ben karışmıyorum, vazgeçtim. Ford Focus almış lan, 2 level değil mi o? Gel. Gel bizimki 4 gel. Gitme lan. Allah belanı. Başından beri şu adamı kovalıyoruz. O yüzden bir şey yapamadık. Bak araba da aramadık. Eyvah bir araba daha aldı. Acaba ne aldı? 3 level. Biz gidelim. 3 level bizi yenebilir arkadaşlar. Biraz gözüm korkmaya başladı açıkçası. Duman falan yok mu buralarda ya kardeşim ya? Araba getirin de alalım kardeşim.
Ulan kimseyle kapışamadan 27. 26.ya kadar geldik ya. Gidelim birazcık birilerine kafa tutalım bari de. Ama burada olmaz ya. Ağaç çok burada, ağaç. Gelme. Gelme, ne olur gelme. Bay bay. Bay bay 5 level araba. Güle güle. Sen gelirsin gelirsin. Ha, bak işine köylü seni. Bize kafa tutacak aklınca. Ulan orada ne var acaba? Çok merak ettim. Arabaya bakmak istiyorum arkadaşlar. Ona bir bakıp öyle geçelim. 3 level Ford Focus diyor. Kaç? Kaç? Ford Focus'ta olacak iş değil bu. Kaç? Duman nerede duman? Yareli yareli. Aha gördüm bir duman yareli. Ne var orada? Allah'ım lütfen 5-6 level bir şey olsun. Solda da var. 2 tane dumanımız var. Biri burada, biri orada. Bu ne? 3 level. Allah belanı vermesin. Şu ne? Şu ne? Şu ne? O da 3 level. Ağzına tüküreyim. Niye hepsi 3 level lan bunların? Kardeşim 3 level arabayla ne yapacağım? Ben kimi yeneceğim Allah aşkına? Acil bir araba daha bulmamız lazım abi. O arkadan gelen muhtemelen bize taktı kafayı. Gelir zaten 5 level arabasıyla yener bizi bir de. Şuradaki morluğa da bir gidelim ananın. Buradan geçer misin? Geçersin sen. Geçersin aslanım benim hadi. Lan bu morlu alanın dışında kalıyor. Ya dalga mı geçiyorsun? Alan daha gelmedi gerçi. Hemen koşa koşa gitsem ne olur? Ben bir risk aldım arkadaşlar. Alanın dışına çıktım. Allah'ım inşallah yüksek level diyeceğim. VRX geldi kardeşim. Ne fark ediyor ki? İkisi de Subaru işte. Risk almak da bir işe yaramadı abi. Devam o zaman. Biz böyle geze geze 19'a kadar indik. 18 kaldı. Çok güzel. 17 kaldı. Böyle olursa son 10 kişi içine girersek biz sıkıntıya gireriz ki bu arabayla. Yok çünkü hızlı araba yok. Hepsi 3 level. Enayi enayi arabalar bunlar. Şurada bir tane daha var. Ona gideyim. Allah'ım yüksek bir şey çıksın artık. 6-7'lik bir şey. Hadi ne olur ne olur. Lan bu da 3 çıktı ya. Abi niye 3 çıkıyor hepsi ya? Arkada da bir araba var geliyor. Allah belanı vermesin. Ben size demedim mi bu bize taktı kafayı diye. Ne oldu, gelecek mi canım benim? Yok gelme gelme, git sen git. Aa gidiyor vallahi gidiyor. Güle güle, Allah'a emanet. Biz böyle açık hodri meydan yerlerde dolanalım abi. 15'e kadar düştü. Sanırım şu ana kadar Forza'da aldığım en iyi skorlardan birisi olabilir. Hayalet yarışçılar yokken tabii o da var. Hayalet yarışçılarda hatırlarsanız güzel şeyler yapmıştık. Hiç kimse yokken yarışmıştık. Görünmeyen insanlarla. Arkamızdan biri geliyor. Allah kahretmesin. 15 kişi kala arkamızdan biri basıyor abi. Basma gözünü seveyim. Basma, çekil. Çekil git, gelme. Allah o fena bir şey lan. İyi bıraktı bizi arkadaşlar. Oo ortada fena kalabalık var. Biri birine kafa tuttu. Biz hala onların arasından sıyrıldık. Uzaktan uzaktan gidiyoruz ama sanırım şu an soldan bana doğru gelen beni kıstırmaya geliyor. Ben kaçıyorum abi. Beni elleme, ben gidiyorum. Ulan çimenlerin kalabalığın içine de girmek istemiyorum. Arkadan bu da geliyor bastıra bastıra. Bak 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 bak. Onda offroad aracı var bir de ha. Hayvana bak. Neyse ki bizim araç offroad'a uygun değil. Rally arabası, toprakta çimende biraz daha iyi gidiyoruz gibi ondan. Ama bu bizi bırakmayacak gibi arkadaşlar. 10 saniye daha direnebilir miyim lan? 10 saniye daha direnmeye çalışıyorum da geldi arkadaşlar. Dibime kadar geldi. Ağaçların içine girdim. Yapacak bir şey yok. Arana küçülüyor dedi.
Ağaçların arasında kendimizi kaybettirdik ona. Aha çok iyiyiz. 13'e kadar indik. Saklana saklana bir şeyler yaptık galiba arkadaşlar. Sağda şu an yine iki adam var. Onlar birbiriyle kapışmaya durdular. Allah, tam zamanında kapışmaya durdular. Vallahi ben ağaca kafadan girdiydim. Bu enayiler birbirleriyle kapışsınlar. Biz de keyfimize bakalım abi. Aha, baş başa devre dışı bırakıldı. Bakalım. Şu an bence gittiğimiz alana doğru gelecek. Gittiğimiz yere doğru gelecek. O kadar eminim ki şu an arka tarafımıza doğru gelecek. Ben şu an hız kaybetmek istemiyorum. Gidip birazcık hız toplayacağım. Bu tarafa doğru bakayım. Aynen öyle olacak. 8 saniye, 7 saniye. Dümdüz gideceğiz arkadaşlar. Dümdüz. Tam tahmin ettiğim gibi. Şu yazıları çekersen ekrandan önümü göreyim de gideyim de. Birisi çok yakın arkadaşlar. Biz çok uzak kaldık ya. Zamanlamayı iyi ayarlayamadım ben. Yoldan yapıştıralım bakalım ne kadar yapıştırabiliyoruz yoldan. Oha, adamdaki hıza bak oğlum. Ben ona nasıl yetişeyim lan? Uçuyor lan o bayağı. 11 kişi kaldı. 11 kişiden artık kaçıncı olursak yapacak bir şey yok. Elimizden geldiğince çabalayacağız arkadaşlar. Olduğu kadar olmadığı kadar. Bizim araba artık ne kadar çayır çimen ezebilirse, ne kadar gidebilirse, gücünün yettiği kadar gideceğiz. Yine fena değil. Bence iyi bile gidiyor bizim araba şu anda yani. 6. olarak bence şu ana kadar aldığımız en iyi sonuç. Ben beğendim. Güzel bir sonuç. Eleyicimizin burada sonuna gelelim. Araba bulamadık. Yapacak bir şey yok ama en azından direkt de eğlenmedik. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.